Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Brawl Stars'ta diğer bölüm Frank çıkarmıştık. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Frank çıkarmıştık. Zaten kör falan değilsiniz. Ne kör be. Neyse. Arkadaşlar şimdi ben bir tek maç girmek istemiyorum. Çünkü iki rütbe bir Frank. 3 seviye. Neyse. Hemen şöyle karakterlerden girelim. Ya 8000 değilim. Frank'im var. Ne enteresan. Hangi karakteri seçsem? Dynamike seçemem. Arkadaşlar ben Shelly seçmek istiyorum. Seçelim hemen. Seçtik. Arkadaşımız da var bir tane. Neyse. Bana ne? Hemen bir maça girelim. Gale istiyorum. Bu arada arkadaşlar Gale Mr. P'ye çalışıyor. Bunu herkes biliyor ama olsun. Al şunu takım arkadaşımız. Gel buraya takım arkadaş. Shelly ile Mr. P çok iyi bir takım olacaktır eminim. Şurada bir Shelly daha var. Neyse bir şu kutuları alalım. Şimdi şunu almak istiyorum. Selam. Ben seni alırım. Biraz güçlü oldun ama neyse beni ilgilendirmiyor. Gel. Oh, ölmedik. Şu Rico'nun ultisi var arkadaşlar. O yüzden biraz kaçayım. Neredesin Mr. P? Ha, burada. Şimdi şu Colt öldü ya, onun şeyini alayım. Dalayım sana. Sen öldün. Ultimiz var. Sen de öl. Sen de şöyle. Mr. P nereye gidiyor bu şey? Ha, oradalar mı? Ha. Öldürürsün canım. Biz de öleceğiz yalnız. El Primo'yu öldüreceğim ben direkt. Neredesin canısı? Allah'ım beni öldüreceğini zannediyor. Neyse arkadaşımız da yardım etti sonuçta. Birinci olduk arkadaşlar. Hemen şuradan çıkalım. Sen oynuyor musun tekrar? Ben de oynuyorum. Tekrar oynadık. Mr. P arkadaşımızla tekrar oynuyoruz. Ve neredesin Mr. P? Buradasın. Crow, Leon, Spike. Spike öyle yazılmıyor. Arkadaşım, Spike öyle yazılmıyor. Spike diye yazılıyor. Neyse. Çok hızlı yürümüyor mu Shelly ya? Bayağı Shelly böyle şey olmuş. Şu Rosa'ya dalayım. Yok dalmayayım. Bir takım arkadaşı vardır. Biliyordum. I'm sad.
Leon Crow Spike yani takım arkadaşımızın yani Mr. P'nin oradan kaçması gerek. Tara öldürdü şeyi. Tara gitti o tarafa doğru. Bize doğduğumuza göre şu Tara'ya haddini bildirelim. Tara'nın canım normalde bayağı bir azdır da. Vuramadı neyse. Neredesin? Allah! Allah, ulti koyun önüne. Aferin. Oh. Ölme sakın, saklan oraya git. Saklan, içine gir. 8 7. <laughs> Ya üçüncü olduk. Her neyse. Üçüncü olduk değil mi? Aynen üçüncü olduk. Arkadaşımız tekrar oynuyor arkadaşlar. Biz de oynayalım. Biz de oynuyoruz. Crow Leon Spark. Adlı arkadaşımızla beraber. Arkadaşım sen al. Ben alacağım. Ya da ben alayım değil mi? Ben ne de olsa hizmetçi. <laughs> Neyse neyse, şakaya bir yana. Ortaya direkt dalmayalım istersen. Crow Leon Spark. Daryl var. Şunu alayım ben. Şu benim. Aha aha aha, öldüm öldüm. Sen ölme arkadaşım. Canım canım canların. Hadi. Ölme. Onu öldürürsün. Sen uzun menzillisin. O kısa. O kısacık cücücük öldürsene. Bir kısa menzilli daha. Ben seni alayım direkt. Şu Spike'ı da alayım. Şuraya şey olmasaydı iyiydi. Şu kolsuz bucaksız şeylere ölüyorsun yani arkadaşım. Aa, ben niye araya girdim abi? Çok noobum ya. Yeah. Yeah. Neyse arkadaşımızla tekrar oynayamam oynamak istese de. Ki oynamak istemedi. Çünkü yenildik. Biz de çıktık. Arkadaşımıza bir davet isteği gönderelim diyeceğim de doluymuş. Penny'yi hem yükselttim hem de Penny seçtim arkadaşlar. Onunla oynamak istiyorum. Bir maça girdik arkadaşlar. Onu beraber aldık diyemeyiz. Çünkü o aldı. Neyse Penny'miz ile. Biraz bulanık gözüküyor arkadaşlar bu arada. Kusura bakmayın. Şu ölecek aslında. Evet öleceksin. Sen öleceksin.
Yani neyse, bu ölürse ölsün değil mi? Taret sonuçta. Sizden biraz ulti kasacağım. Seni aldık, seni de alacağız. Sen beni öldürürsün ama olsun. Ben şöyle kaçayım biraz. Colt öldür onu. Öldür. Allah'ım, öldüremedim mi şu şeyi? Neyse, ben öldürdüm. Çıktı arkadaşımız, biz de çıkalım. Çıkalım. Brawl Pass'tan biraz görevler yapmak istiyorum. Görevlere bakalım. 12 düşman yok et, Brock ile oyna. Bir maç kazan yok. Aslında yaptığımız görevler varmış. Jesse ile 6 maç kazanacakmışız. Oynayalım hemen. Kazanırız. Sıkıntı yok. Sonuçta ödül alacağız. Ben oynadım ve 5. oldum. Size göstermezsem olacağı buydu. Neyse arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şunun için yani bayağı bir <laughs> mücadele verdik. Bir maç daha atalım isterseniz. Evet. Görevimizi yapamadık ama her neyse. Rosa seçeceğim. Rosa ile oyun oynuyorum. Rosa'yı yükseltmekle falan hiç uğraşmadım. Şöyle girelim. Tamamdır. Biraz bulanık gözüküyor. Hatta çok bulanık gözüküyor arkadaşlar. Özür dilerim. Güzel vuruyor bu arada. Dostluk maçında size bir şey göstermek istiyorum ki herkes biliyor. Alsana şunu. Alsana. Ya çok noob bir arkadaşım var. Oo Crow. Naberik Potato. Allah. Rosa'nın biraz canı şu çok düşükümsü bir şey. Ha, Crow bize bir tane taslakla stak. Neyse, arkadaşımız ölmüş. Ya şu bul üstüme geliyor. Ben de onun üstüne gideceğim. <laughs> Sanki ölmeyeceğim de. <laughs> Salak. Benim arkadaşım geldi. Da sen ha gazı öldün ya. Al şunu salak, sen zaten sürekli ölüyorsun. Daha bir kere öldüğünü gördük ama ultisini boşa atmazsa sevinirim. Boşa atma, bak ben buradayım. Şu bulun arkadaşı. At ultiyi at. Manyak mısın nesin? Ha, aferin. Şöyle. Kaçmam gerekiyor. Kalkanımı açtım. Şöyle kaçalım.
Allah'ım bir şey beceremiyorum diye kendimi suçlayamam tabii. Neyse onların. Neyse şuradan bir çıkas çıkas çıkas. Ay gel şuraya. Zıt mısın nesin, önüme geç. Ya manyak. Sen sürekli ölüyorsun. Çift yaptık mı? Ha, salak arkadaşımın yanına git mi? Ha, ne cüretle öldürürsün benim arkadaşıma. Ben buradan kaçayım kaçayım kaç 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 kaç. Allah. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Salak Colt, hepsi senin yüzündendi, tamam mı? Hepsi senin yüzündendi. Seni hiç sevmiyorum. Senin yüzünden üçüncü olduk. Mutlu musun? Hem de çok mutluyum. Şimdi birazdan seni gömeceğim. Hoşçakalın.